Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Murder Mystery ise artık nasılsa adı bilmiyorum, doğru söyledim mi ama bugün sizlerle birlikte bu oyunda Murder Mystery'de ben kendime bir pet alacağım arkadaşlar yanıma. Şöyle bin liramı biriktirdim güzelce. Biraz zor olsa bile biriktirdim bin liramı oynaya oynaya. Ve bugün bir kutu açacağız. Pet yumurtası ve bu da yeni kombinim, böyle çok tatlış yaptım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Tavşanlı mavşanlı. Ve o kutudan da bir tavşan çıkmasını gerçekten çok istiyorum. Gerçekten de çok seviyorum tavşanları. Ve şu an birazcık para topluyorum. Diğer, yani bu turda bitsin, o pet yumurtasını alacağım. Ve kazandık. Masumlar kazandı. Victory oldu. Hemen şuradan dans mı etsem? Hemen dans edelim biraz. Evet. Evet arkadaşlar, Murderer'ı öldürmüş Şerif, ne güzel. O zaman hadi şimdi petimizi alalım. Şöyle petlere hemen giriyorum ve pet yumurtası var, bin lira. Hemen ona basacağım. bin liramı biriktirdim dediğim gibi. Ve böyle cat, dog, bunny, pig, fox, bear, bat, fox pardon. Ve hemen o zaman alalım. Gerçekten çok heyecanlıyım ve alıyorum. Yumurta açılıyor. <gasps> Arkadaşlar bunny çıktı, tavşan çıktı. Gerçekten şansıma ilk kez bugün çok şanslıyım ve en sevdiğim hayvanlardan bir tanesi çıktı ve kombinim de tavşanlıydı. Ve tavşanları da çok sevdiğimi daha biraz önce söylemiştim. Artık oyun duydu mu ne bileyim ne oldu bilmiyorum ama gerçekten tavşan çıktı. Hemen şurada tavşanıma baksam mı acaba? Ama buralara da insanlar gelebilir. Katil beni öldürmeden tavşanımı yanıma alayım o zaman. Evet, aldım. Gerçekten çok şirin bu tavşan. Çok tatlı da yürüyor şöyle benimle birlikte arkamdan. İlk kez alıyorum bu arada. Şuradan paraları da biraz toplayayım. Çünkü masumuz zaten, pek yapacak bir işimiz yok. Hem ölmemek hem de paraları toplamak ve dediğim gibi tavşan çok hoşuma gitti ve aşağıda da biri varmış. Hemen kaçalım. Şurada da biri var. Acaba bu katil midir? Sen katil misin kardeşim? Katil misin? Beni öldürür müsün? Katil değilsindir umarım. Hadi kaçalım. Katil sen de kaçalım yani. Şöyle.
Ve böyle aa, katilmiş. Öldük arkadaşlar. O sarı saçlı çocuk var ya. Niye öldürüyorsun ki bizi? Yani bizim ne suçumuz vardı? Tavşandık ama olsun. Ben de petime bakmak istiyordum şöyle güzelce. Böyle dediğim gibi çok güzel yürüyor. Bu arada arkadaşlar sokak hayvanlarını da unutmayın ve abone olup like atmayı da unutmayın. Ben petimi gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ve şöyle sizlere gösteriyorum ve adını koyacağım şimdi. Adı ne mi olsa düşünelim. Aslında bulut olabilir. Yani Cloudy koyabiliriz bence. O yüzden hemen koyuyorum. Evet, confirm dedik ve okey oldu. Çok tatlı gerçekten. Çok da hoşuma gitti. Böyle bu arada başka Murder Mystery istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben birazcık oyunlara bakacağım. Neler olmuş şu geçenki turda. Hala katilimiz koşuyor. Sarı saçlı pislik çocuk bizi öldürdü. Pislik yaptı. Biz de furucu bir şekilde öldük. Hala öldürmeye çalışıyor. Şerif burada kafasına göre takılıyor. Şerifciğim burada değil ki katil. Katili bul bakayım. Katili öldür bakayım. Koş hadi kız. Ama galiba sen şerif misin, Herod mu falan filan mı olacaksın? Ne olacaksın? Yoksa masum şerifin silahını da almış olabilir yalnız. O da olabiliyor. Ve öyle böyle bir daha havalı oluyorsun. <laughs> Neyse böyle oyuna baktık. Ve şöyle pete de bakalım. Çok tatlı gerçekten. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer böyle başka Murder Mystery'de kutu açılımı yine bin lira biriktirip bir sürü paralar biriktirip kutu açılımları videoları da yapabilirim. Sonuçta Mystery Mystery yani box var veya başka kutular, onları da açıp güzel itemler kazanabilirim. Evet, şimdi oyuna bir daha bakıyoruz ve kazanmışız. Yani ben kazanamadım tabii ama Şerif ölmüş ama Murderer kazanmamış. Innocent yani masumlar kazanmış. Biz kazanmışız ama ben kazanamadım maalesef. Ölmüştüm. Katil, şerefsiz katil beni öldürmüştü. Evet, şimdi yeni oyuna başlamasını bekliyoruz ve şuradan hemen yeni oyunu seçiyorum. Hemen buradan mansiyonsuz seçeceğim. Mansions. Ve gerçekten tavşanımız çok tatlı yürüyor. Ve çok tatlı yanımızda. Ve rengi de çok hoş. Gri bir rengi var.
Evet, oyunumuz başlıyor ve ne oluyor, ne oluyoruz? <gasps> Murder olduk. Evet. Evet, şimdi biz şimdi fırır bir murder mıyız? Gerçekten başarılı bir murder mı olduk bu turda? Artık şansımız bilir. Çünkü yani ben genellikle oyunlarda, murderer'larda böyle olamıyorum güzel falan. Umarım fırırırlık bir katillik yapmayız. Şu an bir şey yapmayı düşünmüyorum. Şöyle dolaşayım ben, normalim. Para toplayayım ben normal Inconix gibi. Şöyle para toplayalım hemen. Paramız da bitmişti sonuçta. Şöyle yukarı çıkıyorum. E, şöyle sessiz bir yerlerde öldürmek istiyorum ama Şerif bu mu? Öndeki mi? E, Şerif yeşilli. E, yeşilliği öldürsem iş biter aslında ama şuradan parayı alıp bir bakacağım hemen, şöyle bir gideyim. Şuradaki kızı bir öldüreyim bari. Hemen şöyle şuradan. Ama kaçıyor yani. Heh. Ben şu an öldürebilirim. Evet ve öldü. Evet, başarılı bir ölüştü ve ama tabii herkes bizi gördü ve Şerif de gördü. Maşallah çok fururuyruruk yine yaptık. Hemen şöyle şuraya saklanayım. Beni öldürmesin. Bak yapayım hadi. Ama ya ben Şerif seni ben öldürecektim. Sen beni değil. Öf, yine yapamadık arkadaşlar. Yine fururuyru olduk. Katillik olmadı be. Bir kere olmuştu şansımı video çekmeden önce bir ara ama öldük, murderer'dık ama olsun, yine de bir murderer'lık denedik arkadaşlar. Olsun. Şimdi yeni turu yine bekleyeceğiz. Bu arada sokak hayvanlarında bir kap su bir kap mama vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ve petimiz yanımızda ve profilime bakacağım. yirmi yediyiz, yirmi sekiz daha olmadık. Evet, yeni turumuz, yeni map'imiz, haritamız yükleniyor. Acaba bu haritada neler olacak, ne olacağız? Bekleyelim, görelim. Evet ve ne oluyoruz? Ve innocent. Evet, tabii ki masumuz. O zaman masumluğumuzu yapalım, para toplayalım ve ölmemeye çalışalım. Ve bundan sonra da videomun sonuna geleceğim arkadaşlar. Masum son olacak masum oluşumuz. Şuradan paraları toplayayım biraz. Para lazım. Para önemlidir. Para toplayayım ama ölmeyeyim ne olursunuz. Şöyle para topluyorum. Güzel güzel. Hemen. Oo, burada biri ölmüş. <gasps> Bu katil renkli renkli furuydu kıyafetini giymiş. Böyle karışık bir şeyler giymiş. O katil. Ben en iyisi para toplayayım. Şöyle uzaklaşıp oralardan aşağıda inebilirim hemen. Şöyle. Burada bir sürü para var. Para toplayayım. Para. Ama ölmeyeyim ne olursunuz ya. Bari masum olarak kazanayım. Daha demin katillik yapamadım. Masum olarak kazanayım.
Evet, kapıları kapamışlar. Tam buraya giremez herhalde. Neyse şöyle böyle aşağı ineyim. Şuradan paraları toplayayım. Evet, buradakiler masum zaten. <gasps> Katil buraya gelmiş. Aşağı aşağı aşağıdayız. Evet. Yine paralar var. O kız burada. Bu kız içine giriyor. Ben de gireyim. Buna hep girmek istemiştim. Bu ışınlanma tarzında bir şey mi? Ana kız gitti. Bastı gitti. Bu ne? Biz içindeyiz. Bir şey olmayacak mı yani? Ne olacak? <gasps> Öldük. Arkadaşlar. Ana geberdik. Neden böyle oldu? O ne kutusuydu arkadaşlar? Yorumlara yazmayı kesinlikle kesinlikle ama unutmayın. Ben bilmiyorum gerçekten. Ve oyunda böyleydi. Evet arkadaşlar, ben yani gerçekten neden öldüğümü anlayamadım. Ama sizler yazmayı unutmayın. Ve katil hala insanları öldürüyor. Pislik katil. Ve bu pislik kız da beni öldürdü yani. Çok ayıp, çok ayıp gerçekten. Beni niye öldürüyorsun ki? Neyse arkadaşlar, benim videom bu şekildeydi. Ben bu videomda yeni bir pet aldım. Adını Cloudy koydum. Gerçekten tavşan çıktı ve çok da mutlu oldum ve çok sevindim bu petime. Sizler de abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Sokak hayvanlarını unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi tekrardan söylüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.